Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavada lokum gibi yumuşacık, içi dışı çıtır çıtır tavada tavuk şiş tarifi paylaşacağım. İnanılmaz güzel oluyor. Mangal tadında mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugün fırında değil de tavada kızartacağım. İnanılmaz güzel oluyor. Çok farklı sosuyla. Sosunu hazırlayarak başlayacağım. Bunun için üç dolu yemek kaşığı yoğurt, daha sonra bir adet orta boy soğanı rendenin en ince gözüyle rendeledim. Bir adet rendelenmiş soğan. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ. Tüm malzemeleri içerisine ilave edeceğim. Baharat olarak ben tuz, karabiber kullandım. Eğer acı daha severseniz pul biber de ilave edebilirsiniz. Bir çay kaşığı domates salçası. Ve daha sonra da ben acı ketçap ilave edeceğim. Bayağı acı olduğu için kırmızı toz biber ilave etmedim. Eğer siz isterseniz acı yine söyleyeyim ilave edebilirsiniz. Şöyle iki yemek kaşığı ketçap ilave edeceğim. Şimdi güzelce karıştıracağım. Tüm malzemeler birbiriyle karışsın. Daha sonra ben iki tane sarımsak kullandım. Bir tane büyük oldukları için iki tane yeterli. Eğer sarımsağınız küçükse de üç tane kullanın. Bu şekilde doğrayacağım. Daha sonra içerisine ben iki adet tavuk göğsünü bu şekilde doğradım. Şöyle küçük doğramayın, büyük parçalar halinde doğrayın. Kızartırken kurumasın içi de. Şöyle göstereyim sizlere de. Tavuğu mutlaka iri parçalar halinde bu şekilde doğradım. Ben iki tane tavuk göğsü kullandım. Şimdi tavuk göğüslerini de sosun içerisine ilave edeceğim. Ve daha sonra güzelce artık karıştıracağım. İyice sosla beraber güzelce karışsın. Ve daha sonra ben bunu buzdolabında bekleteceğim. Eğer vaktiniz varsa da akşamdan da hazırlayıp buzdolabında bekletebilirsiniz. Ne kadar buzdolabında bekletirseniz o kadar tadına güzel tat katar. Ben şimdi en az dört saat buzdolabının üzerini streç filmle kapatacağım. dört saat buzdolabında bekleteceğim. Eğer vaktiniz yoksa da en az iki saat mutlaka buzdolabında bekletmeniz gerekiyor. Bu şekilde güzelce karıştırdım. Sosu tavukların her tarafına yayılsın.
Şimdi güzelce de karıştırdım. Üzerine streç filmle kapatıp en az dört beş saat buzdolabında bekleteceğim. Arkadaşlar dört saattir bu şekilde buzdolabında beklettim ve çöp şişlerimi de hazırladım. Benim kullandığım çöp şişler büyük oldukları için bu şekilde biraz kırdım uç kısımlarını. Şimdi bu şekilde güzelce tavuk etlerini çöp şişe ilave edeceğim. Siz isterseniz aralarına çeri domates, yeşil biber, kapya biber istediğinizi ilave edebilirsiniz. Ben bugün sadece tavuk göğsü kullandım. Hiçbir şey ilave etmeyeceğim aralarına. Bu şekilde çöp şişlerime tüm tavuk göğüslerimi dizeceğim. İnanılmaz güzel oluyor. Ben bugün fırında değil de sadece tavada hazırlayacağım. İsterseniz aynı bu şekilde hazırlayın ve fırın tepsisinde de pişirebilirsiniz. Fırında da hazırlayabilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Ben bugün ocakta tavada kızartacağım. Şimdi aynı bu şekilde tüm tavuk göğüslerim bitene kadar hepsini çöp şişleri ilave edeceğim. Çöp şişlerimi de hazırladım arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi on tane çöp şiş oldu. Şimdi bu şekilde artık kızartma işlemine geçeceğim. Şimdi ise ben çöp tavuk şişlerimi taktıktan sonra bir iki saat beklettim. Akşam yemeğine yakın kızarttım ve daha sonra şimdi ise tavama yarım çay bardağından biraz sıvı yağ ilave ettim. Biraz yağım kızdıktan sonra tavuk şişleri tavamın içerisine dizeceğim. Ve en önemli püf noktası, ocağımızın en büyük olan gözüne değil de orta olan gözünün gözüne koyun tavanızı ve ocağın altında mutlaka orta ateşe koyun. Orta ateşte pişmesi gerekiyor. Bu şekilde tavanızın içerisine dizin. Tavanızın büyüklüğüne göre de miktarı değişebilir. Bu şekilde dizdikten sonra kapağını da orta ateşte ve kapağını da mutlaka kapatacağım ki içinin de pişmesi için. Gördüğünüz gibi ben yarısını kızartacağım. Daha sonra tavam küçük olduğu için diğer yarısını da daha Arkadaş artık suyunu saldı. Suyunu çektikten sonra kızarmaya başladı. Şimdi artık kızardı. Şimdi diğer tarafına çevireceğim. Diğer tarafı da tekrardan kızardıktan sonra servis tabağıma ilave edeceğim. Ve mutlaka ocağın altını hiçbir şekilde yüksek ateşe koymayın ve kapağı da kapalı şekilde pişsin. Bunun da nedeni içinin, tavuk etlerinin içinin pişmesi, çiğ kalmasın. Şimdi diğer taraflarını da çevireceğim. Daha sonra diğer tarafı da kızardıktan sonra servis tabağıma ilave edeceğim ve kalan. Şimdi ise arkadaşlar artık her iki tarafı da güzelce kızardı. Şimdi artık servis tabağıma ilave edeceğim.
Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz güzel olmuş. İsterseniz servis ederken yanına patates de kızartabilirsiniz. Ve isterseniz bulgur pilavı, pirinç pilavı istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Ben yanına patates püresi hazırladım. Patates püresi ile servis edeceğim. Tamamen istediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar kızarttıktan sonra ben de bir tanesi henüz tam kızarmamıştı. Ve en önemli püf noktası da hepsini kızarttıktan sonra hepsini çıkartın. Şimdi bir tanesi kızarmadığı için diğerlerini ilave etmeyeceğim henüz. Bu kızardıktan sonra da çıkartıp daha sonra diğerlerini ilave edeceğim. Siz de bu aşamasına dikkat edin. Kapağını kapatacağım. Şimdi diğeri de kızarsın. Daha sonra bu kızardıktan sonra çıkartıp diğer tavuk göğüslerimi, çöp şişlerimi ilave edeceğim. Artık kız. İşte arkadaşlar tüm tavuk şişlerimi de kızarttım. Artık hepsi de hazır. Dumanı üstünde tabağıma da servis ettim. İçi yumuşacık lokum gibi olmuş, dışı çıtır çıtır mangal tadında, mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde mutlaka deneyin, pişman olmayacaksınız. Tadı inanılmaz güzel oluyor. Sunum yaparken de istediğiniz gibi yanına hazırlayabilirsiniz. Ve bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.